Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çikolatalı cookie kurabiye tarifi var. Bunu yapacağız. Bunun için gereken malzemeler 140 gram margarin, 1 yumurta, 2 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 1 kabartma tozu, 1 vanilya, 1 tatlı kaşığı Nescafe ve onu çözdürmek için de 1 yemek kaşığı sıcak suyumuz olacak. 1 çay kaşığı karbonat, biraz bir çimdik kadar tuz, 1 yemek kaşığı üzüm pekmezi ve 100 gram kadar da çikolatamız var. Daha sonra içine koymak için. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Önce esmer şeker yapalım. Bir su bardağı şekerimizi kabımıza döktükten sonra bir yemek kaşığı pekmezimizi de ilave ediyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Üzüm pekmezi kullandım ben bu tarifte. Daha sonra şekerimizi de ilave edip karıştıracağız. Daha sonra bir adet yumurtamızı da ilave ediyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Daha sonra kuru malzemeleri ilave edelim. Karbonat, bir çimdik tuz, kabartma tozu ve vanilyamız vardı. Bir yemek kaşığı Nescafe'mizi de sıcak suyla açıyoruz ve kurabiyemize döküyoruz. Ve 2 su bardağı unumuz vardı. Onu da koyalım. Ve 100 gram kadar bitter veya sütlü çikolatamızı da hamurumuza ilave ediyoruz. Şimdi kurabiyemiz buzdolabına gidiyor. Yarım saat bekleteceğiz orada.